Bakar mısınız?
Buyurun.
Almam gereken çok şey var gibi görünüyor.
Tamam, parti için belli bir konsept düşündünüz mü?
Hayır. Oğlumun kursu çok yoğun bu aralar. Pek düşünecek vaktim olmadı açıkçası.
Tamam, sorun değil. Ben size yardımcı olurum o zaman. Oğlunuz kaç yaşında?
Cumartesi 8'ine giriyor.
Öyle mi? Benim oğlumun da 8. yaş doğum günü.
Aa, ne kadar güzel bir tesadüf. <laughs>
Evet. Tamam, buyurun bu taraftan isterseniz tabaklara bakalım.
Tamam.
Konsept olarak çizgi film kahramanlarını düşünebilirsiniz. Çocukların çok hoşuna gidiyor bunlar.
Bu biraz koyu geldi.
Peki buna ne dersiniz?
Yok, olmaz. Başka var mı?
Bakalım. Şu tarafta şöyle parlak tabaklar var. Bundan ister misiniz?
Her şey rengarenk olsun. Gökkuşağı gibi süslemek istiyorum. Eminim Başar buna bayılacak.
Tamam. Bunlardan alalım o zaman.
Teşekkürler.
Şöyle bardak seçebiliriz.
Olur.
Oğlunuz için mavi bardağı ne dersiniz?
Olur.
Buyurun bu taraftan da kostümlere bakalım isterseniz.
Olur.
İsminiz ne bu arada?
Sevgi sizin?
Damla, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum. İşin en eğlenceli tarafı insanın bunları görünce çocuk olası geliyor. <laughs> Prens kostümü. Başarı tam olur.
Güzel seçim. İsterseniz ben alayım onu.
Buyurun.
Başka bir isteğiniz var mı Sevgi?
Hayır yok, teşekkürler.
O zaman kasaya doğru çıkabiliriz. Bu da kostümünüz.
Tamam. Sanırım artık tamam. Fazlasını bile almışım.
Bakalım ne kadarmış.
Hı.
125 lira rica edeceğim sizden. Şöyle poşetlerinizi vereyim size.
Teşekkürler.
Buyurun fişiniz.
Teşekkürler.
Oğlunuzun doğum gününü kutlarım.
Teşekkür ederim. Sizin oğlunuzun da doğum günü kutlu olsun.
Hoşçakalın. Anne! Sen bu çocukla ilgilenmiyor musun? Gel oğlum bu tarafa gel. Gel.
Mutfaktayım kızım, yemek yapıyorum.
Vantilatörün önüne geçmiş, üşütecek burada. Gel oğlum sen bakma o tarafa. Gel. Hadi gel yemeğimizi yiyeceğiz.
Savaş. Anneannem. Gel oğlum.
Anne bunun bir işe yaramayacağını biliyorsun değil mi?
Yemekler ocakta hazır. Ben eve çıkıyorum.
Hadi gel oğlum. Gel yemek yiyeceğiz. Gel Savaş. Hadi lütfen üzme beni gel. Hadi. Hadi. Savaş anneciğim hadi bir yudum al bundan. Hadi lütfen. Anneciğim hadi onunla oynama. Kapatalım onu lütfen. Bak üşürsün ondan sonra. Hadi yut ağzındakini hadi. Hadi yut. Hadi yut. Hadi. Hadi anneciğim lütfen oynama artık şununla lütfen.
Damla.
Hadi oğlum lütfen.
Savaş. Oğlum nasılsın? Savaş'ın sulu yemek sevmediğini biliyorsun. Niye ona göre yemek yapmıyorsun?
Ya bütün gün çalışıp yoruluyorum. Annem gelmeseydi bunu da bulamazdın.
Savaş. Gel oğlum gel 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 gel. Gel. Dur dur. Dur. <laughs> Nasılsın? Ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> Nerede kurbağacın nerede?
Kullansam aslında.
Savaş. Oğlum bak bu.
Sevgili seyirciler, Güldür Güldür Show ekibi tarafından hazırlanan filminin galasındayız.
Ne var burada? Nerede? <laughs> Aslan oğlum benim.
Çok heyecanlıyız.
Evet.
Az sonra filmin oyuncuları bu halıdan geçecekler.
Evet. Tamam şimdi rakamlara bakalım. Evet. Hayır, şunlardan hangisi 8? 8 rakamı hangisi? Tamam konsantre ol. 8 nerede?
Derken ilk konuklarımız geliyorlar.
Burada burada. Buraya bak.
Evet, Rüştü Onur Ati.
Bunlardan hangisi 8? Bulabilirsin.
Bu televizyon açıkken nasıl öğrensin çocuk?
Nerede?
Zaten dikkatini veremiyor.
Hı. Tamam Savaş. Buradan 8'i gösterir misin? Nerede 8?
Oğlum. Hadi anneye 8'i göster.
8'i göster bana. Burada burada. Bunlardan hangisi 8?
Hadi anneciğim hangisi 8?
Hadi. Tamam yok. Ha, doğruyu bulacaksın.
Hangisi 8 güzel oğlum? Hadi göster bana.
Evet. Evet gördün. Evet.
Aferin.
Aslan oğlum benim ben. Tamam. Hadi tamam bugün bu kadar yeter. Tamam yeter şimdi.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sevgi Hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Maalesef Başar bunları beğenmedi. Çok renkli geldiler.
Tamam.
Değiştireceğim.
Sorun değil. Hemen yenilerini verelim size.
Lütfen.
Araba konseptine ne dersiniz?
Harika olur Damla Hanım.
Tamam, ben size araba konseptinde bir şeyler hazırlayıp hemen geliyorum.
Bunlar nasıl Sevgi Hanım?
Aa, Başar bunlara bayılır.
Tamam, süper.
Tamam. Davetiye de lazım.
Şu taraftan bakabilirsiniz.
Bunları da alıyorum.
O zaman bunları paket yapıyorum. 30 lira daha rica edeceğim sizden bunlar için.
Tabii. Buyurun.
Buyurun Sevgi Hanım.
Teşekkürler. Aa, nasıl görmemişim. Tam Başar'ın seveceği bir araba.
Benim oğlumda da var aynısından.
Ne hoş.
Tamam, bunun için ödeme yapmanıza gerek yok. Bu benden Başar'a doğum günü hediyesi.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Hoşçakalın.
O zaman bir dakika. Şöyle. O zaman yarın sizi oğlunuzla evimdeki partiye bekliyorum. Buyurun. Adres ve telefonum davetiyede yazıyor. Bir saniye. Efendim?
Ama
Yarın mutlaka bekliyorum.
benim oğlum hasta. Savaş oğlum, ben geldim. Savaş, ben geldim oğlum. Ne yapıyorsun burada sen?
Ne getirdim? Gel oğlum. Al.
Hadi otur al. Hadi. Gel. Ah keşke sen de şu oyuncakların ne olduğunu bilsen de normal çocuklar gibi oynasan onlarla. Hadi oğlum gel, yemek yiyeceğiz. Hadi.
Kızım bu ne davetiyesi böyle?
Boş ver anne, önemli bir şey değil. Hadi oğlum, hadi ye.
Hadi ben de gideyim mutfağa toplayayım.
Savaş. Anneciğim gel hadi lütfen. Of. Ve iyi kalpli peri gelir, sihirli değneğiyle her şeyi değiştirir.
Hoppa. Gel bakalım. <laughs> Hayatım, iyi misin? Üzgün görünüyorsun.
Eğer Savaş hasta olmasaydı, onun doğum günü için neler neler yapabilirdik.
Artık buna alışmış olman gerekmiyor mu? Kendini de Savaş'ı da harap ediyorsun. Kaç kere konuştuk bunu?
Dün dükkana Sevgi diye bir kadın geldi. Böyle neşeli, cıvıl cıvıl bir kadın. Oğlunun 8. yaş doğum günüymüş yarın.
Niye ağlamasın ki? Ağlamasın.
Bizi partisine davet etti. En çok da neye bozuluyorum biliyor musun? Bir sürü mutlu anne baba geldi, gitti. Çocuklarına parti malzemeleri seçtiler, kostümler aldılar. Ama ben o renkli kıyafetlerin, parlak balonların arasında hep karanlıkta kaldım. Savaşçığım hadi oğlum mumu üfleyeceğiz. Hadi. Hadi.
Tamam Savaş'cığım bak korkacak bir şey yok hadi. Yaklaş üfle. Hadi Savaş.
Hadi. Hadi oğlum.
Hadi bir şey olmayacak. Hadi oğlum hadi.
Tamam oğlum hadi. Tamam. Hayatım kendini o bahsettiğin karanlıktan çıkartman gerekiyor. Yarın Savaş'ı da al. O partiye git.
Yapamam ki. Her seferinde neler olduğunu biliyorsun. Yolda yürürken bile insanlar bize tuhaf tuhaf bakıyorlar. Ya insanların partisini rezil edersek? Gece yarısı olduğuna göre artık benim oğlumun doğum günü.
Evet. Paşa oğlum benim. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun güzel oğlum benim. Al bakalım hediyeni.
Aa, hediye.
Bakalım beğenecek misin?
Aç bakalım ne var içinde.
Sıkıştı.
Hop.
Beğendin mi güzel hediyeni? Hadi koş diğer arabalarının yanına koy.
Hadi. Hadi.
Koş. Hadi. Bak nereye geldik biz? Bak Uğur Böceği.
Buyurun bu evrakları imzalayın lütfen.
Teşekkür.
Gel. Annesi ölmeden önce adını Başar koymuş. Teşekkürler. Bir şey içer misiniz?
Teşekkür ederim.
Gel. Yalnız annesi ölmeden önce adını Savaş koymuş.
Siz Savaş'ı evlat edinirken onun ikizi olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır, siz?
Başar'ı öyle kendi oğlummuş gibi benimsedim ki kardeşi olduğunu görmek bilmiyorum, şaşkınım.
Peki Başar'ın teşhisi ne zaman kondu?
1,5 yaşındaydı. Tepkilerinin yavaş olduğunu fark ettik. Seslendiğimizde cevap vermiyordu. Doktora götürdük, hepsi otizm dedi. Sizin nasıl ortaya çıktı?
Bir yaşlarındayken söylediklerimizi duymayınca onu bir kulak burun boğaz doktoruna götürdük. Doktor bir sorun olmadığını söyledi. O an için içimiz rahatladı. Başka bir rahatsızlığı olabileceği de aklımıza gelmedi. İlerleyen zamanda sorun devam edince başka bir doktordan onun otizmli olduğunu öğrendik.
O kadar zor ki bu durumla yaşamak. Buraya gelirken bile insanların tuhaf bakışlarına maruz kaldım.
Evet, ben de çok yaşadım. İlk başlarda zor geliyordu ama bir zaman sonra bunu takmamayı öğrendim. Benim için önemli olan Başar.
Ama dükkanda ondan normal bir çocuk gibi bahsettiniz.
Onlar zaten normal çocuk. Sadece iletişim kurarlarken bir rahatsızlık yaşıyorlar. O kadar.
Nasıl bu kadar pozitif olmayı başarabiliyorsunuz anlamıyorum.
Böyle olmak zorunda. Ben kendi çocuğumu önce normal olarak görmeliyim ki onu öyle görsünler. Çünkü her annenin çocuğu özeldir.
Bir Savaş'a bakıyorum, bir Başar'a. Savaş o kadar geri kalmış ki, ikiz olmalarına rağmen. Söylediklerinize göre hepsi benim beceriksizliğim.
Becerisizlik demeyelim de karamsarlıktan dolayı gereken ilgiyi gösterememek diyelim. Hiçbir zaman yaşıtlarıyla aynı seviyede iletişim kuramazlar belki, evet, ama onları en iyisine ulaştırmak bizim elimizde. Savaş'ı Başar'ın eğitim aldığı yerlere götürürüz. Hem beraber vakit geçirirler, birbirlerine alışırlar.
Buna o kadar çok ihtiyacım var ki. Hem benim hem de oğlumun.
Evet.
Hadi pasta yiyelim artık ya. Kesmeyelim artık pastayı.
Yok, yesin, aklı dolmalarda kaldı.
Kesmeyelim. Önce olmaz, mum lazım, mum.
<laughs> Ama güzel görünüyor hakikaten.
Ne?
Beklesek yesek.
Aa.
İyi ki doğdun.
Doğdun.
İyi ki doğdun Başar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.